Hoppa. Evet. Bence tamam. Aman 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 aman.
Ümit. Bak ben sana yeni kıyafetler getirdim.
Efendim Ayşe. Ben giyindim ama
Niye giyindin sen? Niye bunu giydin ki?
ne bileyim bunu buldum.
Hayır ya, bu olmaz, güzel değil. Yani renk olarak o tamam mavi olabilir ama başka bir şeyler giymen gerekiyor bence senin. Başka bir şey bulalım.
<gasps> Oo, bu çok iyiymiş ya. Bunu giysem ya ben.
Yani bence sen kısa giyme.
Neden?
Çünkü senin ayağın sakat ya.
Ay ben bunu unuttum.
Hala topuğunun üzerine basamıyorsun.
Of ya, ben onu tamamıyla unutmuştum. Ben gitmiyorum, vazgeçtim ya. Ben pijamalarım nerede benim? Ben pijamalarımı giyeyim.
Hayır hayır, olur mu hiç öyle şey? Gitmemek olur mu kızım? Bu senin yıl sonu mezuniyet partin. Gitmeden olur mu? Tabii ki de gitmen gerekiyor. Sen hiç merak etme. Şimdi ben sana çok güzel bir elbise bulacağım. Topuklu ayakkabı giyemeyeceğin için bu kısa elbiseleri eliyoruz.
Ya.
Sana ya gömlek pantolon yapacağız. Ya da uzun giyeceksin. Bak buldum bile. Bak evet, bak bu çok güzel.
Uzun mu?
Hem rengi de çok güzel. Bir dakika çıkartacağım şimdi hemen. Bak bu hem ayağını kapatır. Tamam mı? Şöyle. Uzun. Bunu giyebilirsin. Bir dakika dur. Dolaşmış.
Ben mavi diye düşünmüştüm bugünün rengi için ama bu pembe de bence gayet güzel. Tamam bunu giyeceğim. Ay.
Giydin mi? Çok güzel olmuş işte bak. Ayak da fazla belli değil.
Dur bakalım, bunu giydikten sonra belli olacak.
O ne?
Bu ayağımı sabitlemek için doktorun verdiği giyilip çıkartılabilen bir atel.
Bakayım. Bunun altı da sert.
Evet.
Tamam, ayakkabı yerine bunu giy işte. Güzel.
Böylelikle ayağım bunun içerisinde sabit kalıyor. Ayağımı darbe ve sarsıntılardan koruyor. İşte böyle. Ha? İşte. <laughs> Böyle de kapattım mı? Hiçbir şey görünmüyor. <laughs> Evet, uzun elbise fikri çok iyiydi. Saç makyaj.
O zaman senin diğer ayağına da ayakkabı gerekiyor.
Evet.
Hangisini istersin?
Acaba hangisini isterim bir bakalım.
Şu.
Aa, onun topuğu daha ince. Bu ayağım sağlam değil. Diğer ayağımı da bununla beraber çok güzel kırıp <laughs> zarar verebilirim bununla. Bakayım diğerinin topuğuna. Aa, bu da yüksekmiş. Ayşe saçmalama, bunları giyersem iki ayağım birden mi gitsin istiyorsun?
Tamam, düz bir ayakkabı getireyim ben sana o zaman.
Bak burada benim mis gibi emektar terliklerim var.
Hop. <laughs> Bak çok güzel oldu.
Oldu. Çok güzel oldu. En azından babet giy yani. Bak dümdüz. Hem dengelemiş olursun.
Bir bakalım.
Başka da yok zaten.
Hoppa. Oy. Evet.
Tamam, ayakkabı işini çözdüğümüze göre.
Saç makyaj düşünüyordum ben. Nasıl yapalım?
Evet bak. Bende ne var?
O ne?
Bu makyaj çantası.
Oo.
Her şey var.
Ayşe ben bilmeden makyöz mü oldun sen?
Renkli farlar, rujlar, allık, kalemler, fırçalar.
Acaba hangi rengi sürsem?
Bak parlatıcı da var. Elbisenin rengine uygun. Pembe.
Hangisi daha uygun? Bu mu? Yoksa o mu?
Bunu sürebilirsin.
Tamam.
Şimdi biraz allık sürelim. Da. Tamam. Şimdi kaşlar. Tarayalım. Şöyle fırçayla düzeltelim. Tamam. Başka?
Tamam yeterli. Saçlar da benim gayet uygun.
Tamam.
Dünden örmüştüm bak, kendi kendine bunlar dalga yaptılar. O zaman ben gidiyorum.
Tamam. Dur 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 gitme. Daha bitmedi. Bitmedi. Düşündüm de seni biraz daha renklendirsek güzel olacak. Bir kere bu pembeyle siyah hiç uyumlu değil.
Hı.
Birazcık renklendirelim. Şöyle ayağını uzat bakalım dikkatli bir şekilde. Evet, şimdi bence herkes dikkat etsin. Bir tane trafik levhası sticker yapıştıralım. Bakalım dikkat neredeymiş? İşte burada.
Dikkat kırılabilir. Burada neler var mı? <gasps> Uzay konsepti.
Çok güzel değişik komik şeyler var.
Mesela şu füzeyi şöyle takabilirim. Ve bir astronot.
Bence bu burada hiç olmadı.
Tamam. Şöyle.
Rakamlar da var. Mesela uğur rakamını söyle.
7.
7.
Kurdele de yapıştıralım.
Kurdele mi?
Evet, hediye paketi gibi. Dur şöyle. Sarı da güzel olur. Evet.
Şuraya da bir kurdele yapayım. Tamam tamam artık bu.
Oldu gibi ya. Değil mi?
<laughs> Bence gayet komik oldu.
Güzel oldu. Tamam, hazırsın.
Ayşe, mezuniyetime beni böyle hazırladığın için çok teşekkür ederim. Ben daha fazla geç kalmadan gideyim. Beni almaya geleceklerdi çünkü.
Tamam, süper. O zaman kalk.
O zaman ben gidiyorum.
Hadi bakalım. Sana iyi eğlenceler, iyi mezuniyet törenleri.
Hoşça kal.
Güle güle. Hadi bakalım.
Ay bunu hiç kapatmasa mıydım? Böyle açık açık mı gideyim? Gayet tatlı görünüyor.